Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza hız kesmeden devam ediyoruz ve yedinci konumuz yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiyesi, yani Türkiye Selçuklu tarihi. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sizler için oynatma listesi oluşturdum. Oradan takip edebilirsiniz kampı. Hazırsanız hemen başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Beğenirseniz etkileşimimiz daha da artacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu kimdir? Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. Başkentleri İznik'tir. İlk başkent neresiymiş? İznik değerli arkadaşlarım. Niye bunun üzerinde durdum? Çünkü Ö S Y M bunu tercih etmişti. Dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Başkentler de bizim için önemlidir. Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tan sonra biliyorsunuz ki devlet ekonomik bağımsızlığını ve tam bağımsızlığını tam olarak elde edememişti. Bundan dolayıdır ki devletin başına birinci Kılıç Arslan geliyor. Bakın burada da ekonomik bağımsızlık yok daha. Birazdan bilgiyi vereceğim. Birinci Kılıç Arslan dönemiyle ilgili bizim bilmemiz gereken Çaka Beyliği'ne son verildiğidir. Çaka Beyliği'ni hatırlıyoruz değil mi? İlk Türk denizcisi Çaka Bey'di. Yani Bizans'ın kışkırtmaları sonucu birinci Kılıç Arslan Çaka Beyliği'ne son veriyor. Bu dönemde en önemli gelişme birinci Haç Seferi değerli arkadaşlarım. birinci Haç Seferi'ni birinci Kılıç Arslan kaybediyor değerli arkadaşlarım ve Türkiye Selçuklu Devleti geri çekilmek durumunda kalıyor. Bunun sonucunda Kudüs Haçların eline geçerken Haçlı kontukları farklı yerlerde kuruluyor ve merkez İznik'ten Konya'ya taşınmak durumunda kalıyor. Dikkat, dikkat değerli arkadaşlarım. Kılıç Arslan'dan sonra devletin başına birinci Mesut geliyor. Bakın bakır para bastırıldı. Demek ki bu devlet artık ekonomik bağımsızlığını elde edecek. Ekonomik bağımsızlık ee, çabucak elde edilemedi. Sebebi ise Haç seferleri değerli arkadaşlarım. Ayrıca birinci Mesut döneminde Türkiye ismi bu dönemde kullanıldı ve Anadolu'daki Danişment üstünlüğüne son veriliyor. Bakın Danişmentlilere son verilmiyor. Anadolu'daki Danişment üstünlüğüne üstünlüğüne son veriliyor. Ayrıca ikinci Haç Seferi gerçekleşiyor ve kazanılıyor. Ne demiştik? İkinci Haç Seferi denilince aklınıza Zengiler gelecek değerli arkadaşlarım. Ne güzel yazıyorum öyle. Zengiler, İmamettin Zengi'yi bir önceki paylaşımda zaten e, görmüştük. Diğer hükümdar ikinci Kılıç Arslan. Bu döneme baktığımızda Bizans'tan Miryokefalon Savaşı yapıldı. Ha, buna dikkat edin. Bu savaşın sonucunda Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir ve bu savaşa yurt tutan savaş diyoruz değerli arkadaşlarım. Bakın bu iki bilgiyi unutmayın. En önemli iki sonuçtur değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştiren savaş hangisiymiş hocam? Miryokefalon Savaşı'dır. Sonraki dönemlere baktığımızda, yani dönemler değil de sonraki süreçlere baktığımızda bu dönemde altın ve gümüş para bastırılıyor. Demek ki ekonomi gitgide iyi gidiyor ve danişmentlilere son veriliyor. Bakın değerli arkadaşlarım, unutmayın. Hemencecik cevaba ulaşacaksınız. Püf noktaya yıldızımızı atalım. Eğer bir hükümdar beyliği egemenlik altına almak istiyor, istiyorsa bilin ki Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak istiyordur.
Ee, birinci Kılıç Arslan'ı hatırlıyoruz değil mi? Bakın Çaka Beyliği'ne son verilmiş. Amaç aynı değerli arkadaşlarım. Bakın Danişmentlere son verilmiş. Amaç neymiş? A T S B'yi sağlamak değerli arkadaşlarım. Yani Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak. Ayrıca bu dönemde ilk kervansaray inşa edildi. Kervansarayın ismi Alayhan. Ölmeden önce ülkeyi on bir oğlu arasında paylaştırıyor. Şimdi şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Sevgili arkadaşlarım, ölmeden önce ülkeyi on bir oğlu arasında paylaştırıyorsa biz buna eski Türk geleneği diyoruz. Yani ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı devam ediyor burada. Sonraki hükümdarımız birinci Gıyasettin Keyhüsrev. Bu dönemde Antalya alındı. Gevher Nesibe Darüşşifası inşa edildi ve ticarette uğraşıldı. Bu hükümdar Antalya'yı almışsa demek ki yavaş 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 donanmayla uğraşılacaktır. Artık deniz ticareti de yapılacak. Ve unutmayın, Büyük Selçuklu Devleti ile Türkiye Selçuklu Devleti arasındaki en büyük fark donanmadır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Diğer hükümdar Rükneddin Süleyman Şah Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için Saltuklara son veriyor. Diğer önemli kişi İzzettin Keykavus. Birazdan ekstra bilgiler vereceğim sizlere. Bu dönemde Sinop alınıyor, ithalat ve ihracat merkezi yapılıyor. Bakın nerede Sinop? Karadeniz'de. Antalya nerede? Akdeniz'de. Demek ki bu devlet Akdeniz ve Karadeniz'de ticaret yapmak istiyor. Akdeniz ve Karadeniz'de güçlenmek istiyor. Sinop'ta ilk tersane oluşturuluyor. Tersane ne demek hocam? Gemi yapım yeri, gemi onarım yeri, gemilerin yapıldığı yerler. Ve bu dönemde Kıbrıs ve Venedik Krallığı ile ticaret antlaşmaları yapılıyor. Hemen hemen ee, çoğu hükümdarda bu durum vardır. Büyük devletlerle antlaşmalar yapılır değerli arkadaşlarım. Geldik devletin en parlak dönemine. Alaaddin Keykubat. Çok önemli bir dönem. Bu döneme dikkat ediyoruz. Bu dönemde Alanya alındı. Nerede? Akdeniz'de değil mi? Yine Akdeniz'de güçlenme çabaları. Harzemşahlar ile Yassı Çemen Savaşı yapıldı ve kazanıldı. Bakın olumlu olarak görünüyor değil mi? Hem olumlu hem olumsuz sonuçları beraberinde getirdi. Olumlu sonuç tehdidin ortadan kaldırılmasıdır. Çünkü e, Harzemşahlar Türkiye Selçuklu Devleti için bir tehdit olarak görülüyordu. Çünkü e, Türkiye Selçuklu Devleti'nin e, önemli bir toprak parçası olan Ahlat Harzemşahlar tarafından işgal edilmişti. Bunun üzerine Alaaddin Keykubat zaten savaşı başlatıyor. Ve bu savaşın sonucunda Harzemşahlar yıkılma sürecine giriyor. Olumlu sonuç devletin bekasıdır. Olumsuz sonuç Moğollara geçit açılmasıdır değerli arkadaşlarım. Artık Moğollarla komşu olundu ve istilaya yavaş yavaş geliyor. Bunun için Alaaddin Keykubat ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Moğol çalışmalarına karşı imar çalışmaları. Moğol tehdidine karşı, pardon özür dilerim. Moğol tehdidine karşı imar çalışmaları yapıyor. İmar ne demek hocam? Bakım ve onarım demek. Mesela surları güçlendiriyor. Bazı devletlerle ittifak yoluna gidiyor. Eyyubiler gibi. Mengüceklere son veriyor. Bakın Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlıyor. Suudak Limanı alınıyor. Nerede Suudak Limanı? Kırım'da değerli arkadaşlarım. Demek ki bu hükümdar deniz aşırı seferler yapacak değerli arkadaşlar. Biz bu döneme ne diyoruz? En parlak dönem diyoruz. Her zaman belirtirim. Her zaman. Güçlü hükümdarlardan sonra devlet yıkılma sürecine giriyor. Bakın.
Örneğini. Alaaddin Keykubat'tan sonra devlet çözülme sürecine giriyor. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev küçük yaşta tahta çıkan bir hükümdardır. Ve bu dönemde Saadettin Köpeği unutmayın. Devletin yıkılmasında önemli rol oynuyor. Devletin başına geçmek istiyordu değerli arkadaşlarım. Bu dönemde Baba İshak yani Babailer isyanı yaşandı. Tarihte biz bu olaya ne diyoruz? Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı diyoruz değerli arkadaşlarım. Ayrıca İlhanlarla Köse Dağı Savaşı gerçekleşiyor ve kaybediliyor. İlhanlar kimdir hocam? Moğollar. Harzemşahlara son verildikten sonra biliyorsunuz ki geçit açılmıştı. A T S B bozuldu. İkinci Beylikler dönemi başladı ve Türkiye Selçuklu Devleti Moğol egemenliği altına girdi. Bakın sevgili arkadaşlarım, iki gözümün çiçekleri. Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci Beylikler, Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ikinci Beylikler dönemi başlıyor. İkisine dikkat edin. Ve ekstra bilgi, ekstra bilgi değerli arkadaşlarım, şöyle bir köşeye yazayım sizler için. Hatta şöyle yapalım, şöyle yapalım, karışmasın. Sevgili arkadaşlarım bakın, dinliyoruz. Büyük Selçuklu Devleti Katvan Savaşı ile yıkılma sürecine girerken iki devlet arasındaki farkları bilmemiz lazım. Büyük Selçuklu Devleti Katvan Savaşı ile yıkılma sürecine girerken Türkiye Selçuklu Devleti Köse Dağı Savaşı ile yıkılma sürecine girmiştir. Tekrar ediyorum. Büyük Selçuklu Devleti Katvan Savaşı ile yıkılma sürecine girerken Türkiye Selçuklu Devleti Köse Dağı Savaşı ile yıkılma sürecine girmiştir. Şimdi bu dönemle ilgili biz neyi bileceğiz değerli arkadaşlarım? Bakın buraya yıldızını at ve notları al. Bu dönemde Mevlana, Yunus Emre ve Ravendi gibi önemli kişiler yaşamıştır. Yunus Emre'nin en önemli eseri hangisiydi değerli arkadaşlarım? İnşallah yazabiliriz. Risaletün Nusiye'dir değerli arkadaşlarım. Edebiyatta karşınıza çıkıyor zaten. Koca Hasan Medresesi bu dönemde inşa edildi. Deniz ticaretiyle uğraşıldı. Ne dedik? Büyük Selçuklu Devleti'ni Büyük Selçuklu Devleti'nden ayıran en önemli özellik neydi? Donanmaydı. Haçlarla mücadele edildi. Devlet meseleleri divanda görüşüldü. Sırasıyla Divan-ı Mezalim. Divan-ı Mezalim'e kim başkanlık ediyor? Hükümdarın kendisi başkanlık ediyor. Divan-ı İnşa, yazı işleri görüşülüyor. Divan-ı İstifa, mali işler görüşülüyor. Divan-ı Arz, ordu işleri görüşülüyor. Divan-ı İşraf teftiş ediyor değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, dikkat ettiniz mi hükümdarlara Keyhüsrev, Keykubat ve Keykavus gibi unvanlar kullanılmış. Bu durum bize neyi gösteriyor? Fars kültürünün etkisini gösteriyor. Anlaştık mı? Divanları tekrar ediyorum. Arkadaşlar not alıyor olabilir. Divan-ı Mezalim günümüz Anayasa Mahkemesi'dir. Hükümdar bizzat başkanlık eder. Divan-ı İnşa yazı işlerine bakar. Divan-ı İstifa mali işlere bakar. Divan-ı Arz ordu işlerine bakar. Divan-ı İşraf teftiş eder. Ekstra bilgiyi vereyim sizlere. Divan-ı İşraf'ın başındaki kişi müşriftir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Müşrif.
Türkiye Selçuklu tarihi bu şekildeydi. Şimdi Haçlı seferlerine bakacağız değerli arkadaşlarım. Kısa kısa, çok kısa bir şekilde aldım. Anlayacağınız şekilde aldım değerli arkadaşlarım. Bakın, toplamda sekiz tane sefer var. Sen kaç tanesini bileceksin? Canım benim, dört tanesini bileceksin. İlk seferde Haçlılar galip geldiler. İkinci seferde Haçlılar mağlup oldu. Üçüncü seferde Haçlılar mağlup oldu. Dördüncü seferi birazdan açıklayacağım. Anlaştık mı? Burada Haçlılar galip, ikide mağlup, üçte mağlup. Haç seferlerinin en önemli sebebi dini amaç olarak görülüyor değil mi? Ama perde arkası bize neyi gösteriyor? En önemli sebep Doğu'nun zenginliklerine ulaşma isteğidir. Sebeplere bir bakalım. bir. Türkleri Anadolu'dan atmak. iki. Kudüs'ü geri almak. üç. Papa'nın güçlenmek istemesi. Zaten bizzat o teşvik ediyor. En önemlisi Doğu'nun zenginliklerine ulaşma isteği. beş. Feodalitenin güçlenmek istemesi. Ö S Y M farklı farklı sorabilir. Mesela ekonomik olarak Doğu'nun zenginliklerine ulaşma isteği, siyasi olarak feodalitenin güçlenmek istemesi, dini olarak Kudüs'ün geri alınmak istemesi değerli arkadaşlarım. Sonuçlar. Genel olarak baktığımızda Haçlılar başarısız oldular. Değil mi? Papa ve kilise güç kaybetti. Feodalite zayıfladı. Bakın, feodalite zayıfladı, ortadan kalkmadı. Şahi toplarının ortaya çıkmasıyla feodaller yavaş yavaş e, tarih sahnesinden silinip gideceklerdi. Kudüs Müslümanlarda kaldı. Avrupa kültürel yönden çok ama çok zenginleşti değerli arkadaşlarım. Haç seferleri Avrupalılar için bir dönüm noktası olmuştur. Haç seferlerinden sonra Avrupalılar kültürel anlamda çok ama çok geliştiler. Günümüzde bunun etkileri devam ediyor. Dördüncü Haç seferi, bakın buraya yazmamışım. Burada amacından sapmıştır ve İstanbul Latinler tarafından yağmalanmıştır değerli arkadaşlarım. Birinci Haç seferinde Haçlar galip, ikinci seferde başarısız, üçüncü seferde başarısız, dördüncü sefer amacından sapmıştır. Sevgili arkadaşlarım, konumuz buraya kadar. Türkiye Selçuklu tarihi ve Haç seferleri ile ilgili sizlere bilgi vermek istedim. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.